Evet, hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar.
Başladınız mı?
Bugün sizlerle Point Blank ilk videom olan ekiple beraber Klan vs'e girdik.
Oy.
7'ye 7. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk da beni de sattınız, onu da söyleyeyim buradan.
Ev var, ev var. Ben gireceğim. Beyler A var. A arka.
B'de abi.
A arka ortadan gelebilir. Oo.
<laughs>
Bu adam girişine koydu yalnız.
Adam şansa vurdu oğlum ya.
Vallahi şansa vurdu.
O bereti bana atar mısın?
Bıçaklayan başkasıydı.
Görev başarılı.
Ama şansa bala bıçakladı. Adam bıçak sallayarak koşarken bana HS çaktı ya lan.
Ya he.
Kafede var, kafede var.
Ya.
B çöp bir.
Oha çekmiş şerefsiz ya.
Oha çekmiş.
Tamam vurdum. Merkezdekini. Çöptekini vurdum.
Çekin o havanızı.
Çok güzel ha.
Siz de alın oha.
Botun teki APC oynuyor. Evet.
Geliyor abi.
Geldi geldi.
Hakan abi B'ye kurayım mı? B'ye kuruyorum o zaman.
Kur kur kur. Kur. Çöp bende.
Adamlar C'de.
Ben evle çöpü alıyorum.
Tamam ben de merdiven.
Abi solunda. Kapalı oyna abi. Kapalı oyna. Geliyor basacak.
Birisi evde.
Çöpte mi?
Kapalı oyna abi.
Ölmedi.
Gösterme şey.
Sağında. Sağında.
Sol sol.
Geldi.
Adam nereden biliyor benim orada olduğumu? Ucu ben biliyor.
Ses veriyor.
Ses atıyordu.
Bomba imha edildi.
Alışacağız ya.
Görev başarısız.
Adamlar perde.
Ortada baret var.
Ya başlayacağım bunun ohasına ama ha.
Geldi geldi kafe kafe. Kafede adam.
Ananı sikmez miyim ben?
Kötü bana niye Hayırdır oğlum?
Hep Mehmet'in yüzünden.
Şarap.
Her maçta hep Mehmet'in yüzünden o çekiyor.
Oha lan.
Tamam çekin, siz de çekin ya.
Anne, versene bir kapıyı.
Ulan gelmiş bile. Kafeden gelmiş.
Ne?
B mi?
Rüstem yok ki.
Rüstem demedim. Beyler dedim. Toplu bir yere gidelim.
Tamam da ben de diyorum ki Rüstem yok ki.
He iyi o zaman.
Ne demek istiyorsun şimdi?
Mayın attım, mayın attım kapıya. Adamlar bomba atıyor.
Ortada adam var. Ortayı bombaladım. Bombaladım. Dur. Girme, girme, girme.
Oo, attı.
A arka açıldı.
A'dan bomba var.
Oturdu.
Canım var.
Gir. Gir ortaya, gir. Öldü.
A'dan girecekler.
Arka.
Gel B'ye. Gel B'ye.
B yürü, B yürü.
B2.
Geldik B'ye.
B2. Çukur.
Helal.
A arkadaydı bu.
Kur kur.
Kuruyorum.
Bir kişi zaten A'da var.
Ben kurarım. Senden önce kurarım kardeşim, boşuna uğraşma.
Oğlum bana da verin de XP olsun ya. XP kasalım.
Bu da Rüstem'den öğrendi.
XP kardeşim. <laughs>
Adamım.
Oo, 1'e 5 gidiyoruz. Güzel. Memo'ya bak hele 1-8 gidiyor.
Geldi. A arka.
Duvarı çektim.
Bomba.
Geldi geldi.
Çıktı.
Tamam, vurdum onu. Bir kişi daha var.
Çapraz al. Çapraz al. Balkon, balkon. Değil. A lan camdan mı sıkıyor? Aynen.
Camdan camdan.
Geldi.
Bunda biri
Arkadan geliyor biri. Arkanıza bakın. Bizim base'den.
Arka.
Tamam. Sonunda arka.
Aldım.
Bir tane daha geliyor. Bizim base'den.
Ben ön bakıyorum. Ortaya geç. Lan, aa, ortada var. Hakan abi kapıdan girdi.
Geldi.
Bir de bak beni kırsa almaya çalışıyor.
Hakan abi yanında.
Kill almamız gerekiyor ya.
<clears throat> Bodoslama dalmayın.
Beyler seri bir yere girelim.
A mı B mi?
Seri bir yere girmemiz lazım.
B B.
<clears throat>
Düşüre düşüre gidin. Bodoslama dalmayın.
Geldi.
Aa, geldi geldi geldi.
Balkon, balkon. Balkon.
Tamam.
Ananı ya. Attı mı beni? Yok var geldi.
Tamam, geldi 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 geldi. Oo, beni tuttu. Beni kırısı alıyor oradan. Basın basın üstüne.
Ay Allah'ın kitabı.
Orta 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 orta. Orta beyler orta. Oo. <laughs>
<clears throat>
Hadi da soner.
Kontak önünde.
Önünde.
Bahseden geliyor. Oraya bakacak.
Oo.
Beyler toplu uzun gidelim. Toplu uzun. B zayıf bunların.
Toplu uzun evet. Uzunu bir kişi tutuyor.
Toplu B.
Olabilir aslında.
AFK kim? Çeto. Çeto AFK kalma Çeto.
Vallahi.
Bomba bomba.
Bunlar kafeden basacak gibi ya.
Toplu uzun dal, toplu uzun dal.
Kafeden.
Dal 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 dal.
Uzun dal. Dal uzun dal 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 dal.
Dal dal dal. Gir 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 be.
Kurulum var bir tane.
Arka bakıyorum.
Arkası bende, arkayı bana bırak.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
B'yi sisle. B'yi sisle.
Vur çukur çukur çukur.
Tamam öldü çukur.
Çukurdayız biz zaten.
Çukur öldü, çukur öldü.
Çöpte çöpte çöpte.
Lan ya bombaya ben gittim abi. Çıkarken. Helal.
Aldım çöpü.
Helal. Helal Hakan abi.
Aşağıda aşağıda. Merdivenden geliyor.
Helal be. O adam oyuncu, adam oyuncu.
Kırmızı takım kazandı.
Neyse beyler, videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beyler size geldiğiniz için teşekkürler. Videoya konuk olduğunuz için.
Şey değil. Her zaman.
Lan bir şey söyleyeyim. Neyse beyler, görüşmek üzere.
Ben söyledim ya oğlum.
Eyvallah dostum. Eyvallah her zaman.